Merhaba hanımlar. Yine bir plaj çantası dikimiyle karşınızdayız. Bunun ölçülerini de soran çok oldu. Onun için küçük bir video hazırlayayım istedim. Şöyle küçük bir plaj çantası çalışması yapalım istiyorum. Hemen her zamanki gibi bugün pamuklu ipten çalışıyoruz. İpimizin içini boşaltıyoruz. Sonra ister şöyle içeri bükün, isterseniz hiçbir şey yapmadan katlayın. 7-8 santim ölçüp hemen başlangıcımı katlıyorum. Tersten başlayabilirsiniz, düzden de başlayabilirsiniz. Bazen tersten başlıyorum, bazen de düzden başlıyorum. O anki durumuma göre değişiyor bu. Şu iki ipin birleşim yerinde yalnız şöyle ileri geri sarma yapıyorum ki o uç kapansın. Kapı çaldı. Kapıya baktık. Müşteri geldi. Hemen kaldığımız yerden dikmeye devam ediyoruz. Dönüşlerde yavaş. Şu kısmı düz dikmeniz gerekiyor ki tabanınız düz olsun. Çantada yukarı düz çıksın. Her zaman metremiz yanımızda olsun. Şimdi 12 santim olduğunda yukarı çıkacağım. Hemen yukarı döndürmeye başlıyorum bakın. 45 derecelik bir açıyla yapıyorum çantamı tabanını. Gördüğünüz gibi 45 derecelik bir açı var. Yukarı biraz daha bir